Ekmekçinin Beygiri. Yazan Halit Ziya Uşaklıgil. Seslendiren Barış Okkay. İşte beş seneden ziyade oluyor ki dostuz, ekmekçinin beygiri ve ben. Aramızda gizlice paylaşılmış samimi duyguların, gözlerin anlamlı ifadesiyle verilmiş sırların, bir anlık kederin sıcak coşkunluğunda ihya edilivermiş macera parçalarının inşa ettiği güçlü bir sevgi bağı var. Kazanacağı samimiyet evvelinden keşfolunamayan bu dostluk, bir gün tesadüf eseri onu kütüphanemin penceresine getirivermesiyle başladı. Onun yorgunluklarının derin siyahlıkları altında ışıldayan gözlerindeki ruhta tatlı bir huzur gülücüğünün ferahlığı vardı. Gözlerinin o gülümseyen bakışındaki ruhla bana bakarak siyah bir kadifenin ince ve yumuşak temasına benzeyen bir okşayışla beni selamladı. Ben geldim dedi. Evinin ekmeğini getiren. Ne kadar zaman oluyor ki her gün sabahleyin gelir, senin kapını çalar, ekmeğini bırakırım. Birden her sabah kapıma gelerek evimin ekmeğini bırakan bu dost, bu şefkatli ve aziz dost için ruhumun bütün kabiliyet ve genişliğiyle bir sevgi ve şükran hissini duydum. Gözlerimin şükreden bakışıyla öpüldüğünü hisseden o siyah yorgun gözlerinde benim için, evim için bir saadet temennisi okudum. Hafifçe başını sallayarak beni selamladı ve vazifesini bilir sabırlı bir tevekkülle daha kim bilir ne kadar aile babalarını selamlamak, nasıl evlerine ekmeklerini vermek için acele etmeyerek fakat yorulmamaya karar vermiş, yavaş yavaş uzaklandı. İşte o günden beri genellikle tesadüf ederiz. O artık adet etti, gelir ta kütüphanemin bu ruhumun en mahrem yerinin penceresine başını uzatır ve soluyarak bana kendisini haber verir. O zaman ben de pencereme geçerek ona tebessüm ederim. Güya ikimiz de bu tanıdık selamla dinlenir, bir saniye içinde sanki uzun ve huzurlu bir uykunun istirahatlerini duyarız. Böyle birbirimize neler söyledik, birbirimizin ruhunu nasıl açık ve belirgin halde okuduk, nasıl bir saflık ve temizlik havası içinde ısınarak sohbetler ettik. Çalışma odamın, bu hayatımın hususi köşesindeki havanın manasını koklamak isteyen bir dostane dikkatle başını uzatışları, ta hislerimin en mahrem kenarına bir müşfik teselli yumuşaklığıyla sokuluşları vardır.
Bazen açıkça keşfettiklerini söyler. Niçin der. Bugün yine bu sakin köşeciğin nefesinde baskı altında bunalmış bir ruhun gamları var. Susturulamamış hicranlarla, tatmin olunamamış emellerle, hatıraları silinememiş matemlerle, bütün çevrenin bunaltıcı havasının bir acılar yağmuruyla ıslanmış, yüklü ve perişan, saçlarından, parmaklarından, giysilerinden siyah bir yağmurun iri iri, ağır ağır damlaları dökülerek güya donmuş gibisin. Hayat kavgasında, bu kahredici mücadelenin keşmekeşlerinde fena yumruklarla kaburgalarını kırmışlar, hain dişlerle pazularını kemirmişler, insafsız ve merhametsiz ökçelerle seni tepelemişler zannedilecek, o kadar perişan ve mustaripsin. Neyin var? Bir uçucu hayal yalancılığıyla silinmiş ümitlerinin ufku, birbiri ardınca kabarıp sönen hava kabarcıkları boşluğuyla sürekli ümit vererek, hıyanet eden saadet vaatlerinin matemiyle mağlup ve kırgın bir halim var ki bana dokunuyor. Rica ederim bana öyle bakma. Niçin bana öyle bakıyorsun, madem ki evinin ekmeğini getirdim? O zaman teselli olurum. Madem ki evimin ekmeği gelmiştir ve madem ki bu ekmek pak ve nezih, dürüst ve namuslu terlerle yoğrulmuştur, madem ki mayası ruhumun bütün saflığıdır, kafi. Evet, yalnız bu kafi. Yetişir ki lokmalar benim ve onların, onun ve çocuklarımın boğazlarımızdan geçerken tırmalamasın, yırtarak zehirlemesin. Beni böyle teselli edilmiş, hayatın sakinliğine dönmüş görünce tatmin olur ve gülümseyerek söyleyeceğinin izzeti nefsimi rencide etmesinden korkan tatlı bir af dileyen bakışla, "Bak dostum" der. Yavaş yavaş bana, evet bundan hiçbir gurur meselesi çıkarmaya gerek görmeksizin sadece bana, yani ekmekçinin beygirine benzeyeceksin ve seni temin ederim ki hayatın hikmeti bunda, yalnız bundadır. Latifeye benzeyen bu hakikate gülerek selamlaşırız ve o, yine yükünün altında beli çökerek, ne kadar senelerden beri kaldırımları döven ayaklarının üstünde sallanarak, yuları sahibinin kolunda, sabırlı ve dayanıklı başı iradesine hükmeden kuvvetin arkasından yorgun, düşkün ilerleyerek, fakat dağıtılacak ekmekleri düşünerek, bütün güzergahında bekleyen kapılara bırakılacak lokmalara varlığını vakfederek, vazifesinin mukaddesliğiyle kuvvetli ve sağlam, yorulmamaya, düşmemeye karar vermiş, yürür, yürür, daima yürür. Sıcak günlerde Temmuz güneşleri etrafı kavururken, kışın karlar sokakları örttüğü, evlerin kapılarına birer duvar çektiği zamanlar, o bitap ve bitkin, Yazın cehennemleri altında bunalarak, kışın o güzel cengaverleri andırır göğsüyle kar yığınlarını yararak, başının üstünde kopan fırtınalardan, sırtını kamçılayan yağmurlardan, nefesini tıkayan toz kasırgalarından, vazifesine duyduğu tevekküle bir küçük sarsıntı gelmeyerek, metin ve sapasağlam, oradan oraya, bu evden şu eve ekmek isteyen aileleri dolaşır, dolaşır, daima dolaşır. Galiba bana teselli bahşetmek için hayat hikayesini anlattı. Bu macera hikayesinden maksadı bana bir ibret hissesi çıkarmak mıydı acaba? Belki. Onun hayatında da bir hülya ve ümit devresi, daha sonra bir çaba ve mücadele devri vardı. Onun da kat olunan hayat yolu bütün arzuların enkazıyla dolup taşmıştı. Evvela saçlarını daima taze ve güzel kokulu bir rüzgarın buseleriyle dağıtarak, sonsuza dek yeşil, şarkılar söyleyen akarsuların hayat veren civarında ebediyen gençleşen bir hayatla yaşamak düşünmüştü. Bir gün bu rüyadan ağzında bir gemle çıktı. Onu dişlemek, kırmak, koparmak istedi. Dişleri incindi, dili parçalandı, dudakları yırtıldı. Fakat gem ağzında kaldı. Onda hala bir ümit vardı. Kalbinin içinde uzaktan uzağa hülyanın ufuklarını açan bir küçük ses, onun mahkumiyet ve esaretini gizli ninnilerle uyutmaya çalışırdı ve bazen kendisini unuturdu. O zaman ona hayatının hakikatini daha açık göstermeye karar verdiler ve bu defa bütün vücudunu kayışların, koşumların içinde hapsettiler, arkasına bir köhne araba taktılar ve zalim bir alaycı kahkahayla "İşte hayat" dediler. Sürükle. Sürükledi. Bu hayatı, bu köhne arabayı şehrin bütün sokaklarında, bütün yokuşlarından inişlerinde, bozuk kaldırımlarında, berbat ve pis, kirli sularında senelerce sürükledi. Tırnakları sökülerek, dizleri paralanarak, göğsü yırtılarak senelerle bu köhne araba arkasında cenk etti. Uğraştı, pençeleşti, bir hayat gayesi, bir çaba neticesi, bir mücadele ödülü var zannediyor, koşuyor, koşuyor, düştükçe kalkarak, yuvarlandıkça tırmanarak, yıkıldıkça doğrularak daima koşuyordu. Bir gün yine zalim bir alaycı kahkahayla yeter dediler. Çok sürükledik fakat varılacak bir menzil bulamadık. Köhne arabayı artık kırılmış, hurda olmuş, tahtaları sökülmüş, tekerlekleri kopmuş bir tarafa attılar ve ona bir yular taktılar. Bundan memnun, iradesinin dizginleri başkasının kolunda, yalancı rüyalardan sonra hayatın hakikatini bunda, bu mütevekkil boyun eğişini umursamazlığa benzer hikmetinde bularak, evlerin pencerelerine saadet ve huzur temennileri ve sofralarına ekmek dağıta dağıta, mesut ve emin koşmayarak fakat düşmeyerek gidiyor.
Ara sıra latifesini tekrar eder. Değil mi dostum der. Yavaş yavaş bana ekmekçinin beygirine benzeyeceksin. Birbirine gücenmemeye alışmış pak kalplerin temizlik ve saflığıyla bu latifeye gülüşür ve iki dost, ekmekçinin beygiriyle ben, derin bir bakışla selamlaşırız.